Selamlar. Bugün sizlere Momoshiki'nin planı hakkında düşünce ve teorilerimi paylaşacağım. Videodan önce Discord sunucumuza gelmeyi ve like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Pek fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk olarak böyle bir video çekmemin sebebini anlatayım. Şimdi öncelikle Momoshiki hareketlerinde çok yumuşak. Tek amacı ilahi ağaç gibi görünen, Boruto'nun geleceği hakkında bir şeyler bilen ama ne olduğunu bilmediğini söyleyen, kendisinin yeniden dirilmesini imkansız hale getirmek uğruna taşıyıcısını kurtaran ve bunun gibi birçok amacıyla çelişen işleri var. Peki o zaman nedir bu Momoshiki'nin amacı? Momoshiki'nin zamanı durdurabildiğini fakat bu gücünü Altı Kage Savaşı'nda kullanmadığını, bilerek kullanmayıp öldüğünü düşünüyorum. Ve böyle düşünen kişi sayısı gerçekten fazla. Eğer kullansaydı karşı koyulamayacak bir güç olan bu güce sahip olmasına rağmen kullanmaması kendisinin bir planı olduğunu gösteriyor. Belki de aslında sonradan gücünü kullanacaktı ama Boruto'yu ve Jougan'ını görünce yeni bir amaca sahip oldu ve bu amacı da Boruto'nun vücudunu ele geçirmek. Kendisi bunu Otsutsuki tanrısı veya Otsutsuki lideri olmak için de yapıyor olabilir. Momoshiki Boruto'yu karmanın parçalarını kullanarak ölmesini önledikten sonra Boruto ile konuşmasında bunu kendi iyiliği için yaptığını söylüyor. Kendi dirilmesini imkansızlaştıracak bir şeyin onun yararına olmasının imkanı yok. Yani burada demek istediğim şu, gördüğümüz bu panellerde Boruto'yu kurtarmasının sebebi kendi iyiliği için olduğunu söylüyor. Yani Momoshiki bunu kendisi için yaptığını söylüyor. Bir bakıma doğru olsa da yani ruhu, eğer Boruto ölseydi ruhu yok olacaktı. Ama bunu yaptığı için Boruto'nun vücudunu artık ele geçiremeyecek. Ve bu durumun da böyle olması bizi iki tane seçeneğe götürüyor. İlk olarak karma hakkında bilmediğimiz birçok şey var ve bu da bu karma ile ilgili başka bir özellik olabilir. İkincisi ise Momoshiki'nin amacı Boruto'nun yaşaması ile ilgili olabilir. Eğer böyle ise akılda başka bir soru da oluşuyor. Momoshiki Boruto'yu neden daha önce ele geçirmedi? Bunun cevabı ise Jougan Boruto'nun yaşayacağı her neyse Jougan'ın gücü tetikleyici bir etkiye sahip olacak. Momoshiki'nin son konuşmalarından Boruto'nun başına gelecek şeyleri büyük bir heyecan ve istekle beklediğini görebiliriz. Sanıyorum ki Jougan'a sahip birisinin sevdiği birisi ölürse Jougan'ın gücü aktifleşiyor olabilir. Momoshiki'nin amacı ise Jougan'ın aktifleşmesini sağladıktan sonra Boruto'yu ele geçirmek olabilir. Bu videoda biraz da Momoshiki'nin geleceği görme gücü hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü Momoshiki'nin Boruto'nun elinden her şeyin alınacağını ve bunun yakın bir zamanda olacağını söylemesine rağmen bunun neden olacağını bilmediğini söylüyor. Nasıl olacağını bilmemesine rağmen yakın gelecekte Boruto'nun başına gelecekleri söylemesi bizi kendisinin gücü hakkında düşünmeye itiyor. Kendisinin zamanı durdurma gücü kritik anlarda gelecek ile ilgili ön sezilere sahip olma durumuna dönüşüyor olabilir. Veya kendisi her zaman geleceği görebiliyordur ama bu kasıtlı bir güçtür. Tabii ki tüm bunların Boruto'yu ilk gördüğünü ona olacakları tahmin etmesi de olabileceğini unutmayalım. Küçük bir ihtimal ama daha önce Jougan'a sahip birisiyle tanışmışsa Jougan'a sahip kişilere ne olduğunu biliyordur ve aynısının Boruto'nun da başına geleceğini düşünüyordur. Bu da tabii ki sevdiği birisinin ölümü olacak. Boruto için sevdiği kişi Himawari veya Hinata olacak ki büyük ihtimalle Himawari'dir. Çünkü onuncu opening'de Himawari'nin kaçırıldığını görmüştük. Momoshiki kendi sevdiği birisini öldürmemek için Boruto'nun o ölümü görmesini sonra Boruto'nun vücudunu almaya seçmiştir. Ve böylece Jougan'a sahip olacaktır. Ama Momoshiki Boruto'yu sadece gözü için istemiyor da olabilir.
Kendisini Jougan'dan başka Boruto'da gördüğü bir gelecek olabilir ve Boruto'nun Jougan'a sahip olması kesinleşmiş bir şey değil. Kanon bölümlerde de gördük ama Kishimoto hep seride bir şeylerin değişebileceğini söylüyor. Eğer Momoshiki'nin zaman durdurma ve geleceği görme güçleri Boruto'yu geçerse şunu bilelim ki Jougan olmayabilir gerçekten. Zannediyorum bu güçleri Boruto'yu geçmeyecek ama eğer Boruto'yu o kadar fazla güce sahip olursa Jougan'a bile ihtiyacı olmayabilir. Jougan'a bile ihtiyacı olmayabilir. Çünkü seride şu an çok fazla güçlenmeler oldu ve Reddit'te de teorilere baktığımda ve incelediğimde Kishimoto'nun artık Kawaki ve Boruto'nun güçlenmesini biraz yavaşlatması gerektiğini söylüyordu. Çünkü Naruto evreninde gördüğümüzde yan karakterler ana karakterlerle savaşabilecek güç seviyesindeydi ama şu an değiller. Şu an Sarada ve Mitsuki Kawaki ve Boruto'ya göre çok gerideler. Hatta bunun dışında diğer karakterleri söylemiyorum bile. Iwabe, Lee'nin oğlu Metal gibisinden bu, bu tür karakterlerden bahsetmiyorum bile. O yüzden şu anki serinin gidişatına bakarsak Jougan'ın gelmesi biraz ertelenebilir. Çünkü şu an Boruto ve Kawaki çok güçlendi ve ekstra güce ihtiyaçları olduğunu pek düşünmüyorum ve ikisi de karmaya yoğunlaşacaktır bence. Bugünlük bahsedeceklerim bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuzun linki de açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın guys.